Ben çocukken hayal meyal hatırlıyorum babamın o işi yaptığını. Rahmetli babam da gençliğinde kemik tarak imalatı yapıp onu satardı ve çok da güzel para kazanırdı. Yani fil dişinden kemik tarak, bildiğin hayvan boynuzundan kemik tarak. Efendioğlu ailesi en iyi bildiği şey ticaret. Üç kardeş ayrı ayrı yeteneklere sahibiz. Birimiz çok iyi ticaretçidir, birimiz çok iyi fabrikacıdır, birimiz çok iyi muhasebecidir. Yani kardeşlerim bu uyumu şuna inanıyordum. Yani biz bu işi büyüteceğiz, başaracağız diye. En çok etkileyen babam çok girişken bir iş adamıydı. İş hayatında 4 sefer battı, iflas etti. 5 seferde yeniden o azmini hiç kaybetmedi. Yeniden işini kurdu. Ben şeye çok dikkat ediyorum. Yani babamın o çektiği üzüntüler, yaşadığı iflaslar, bütün bir ömrü ciddi bir mücadeleyle geçti. Benim için çok çok ciddi, çok ciddi bir örnektir.